Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün yepyeni bir video ile beraberiz. Evet arkadaşlar, bugün Kwai'den para çekeceğiz. Destek için kanala abone olun, bildirimleri açın, beğenin ve paylaşın. İşte Kwai'yi buluyoruz. Açıyoruz. Şimdi evet, Errand Bonus diyoruz. Kwai ile ilgili videolar kanalında mevcuttur arkadaşlar. Uygulamanın açılmasını bekliyoruz. Evet. Evet. Şuradaki, evet, TL kısmına tıkladık. Çekil dedik. Minimum para 116 TL çekebiliyoruz. 17-18 var. Benim şu anda geri çekiliyorsunuz. Evet. Arkadaşlar, banka kartıyla ödeme alacağım. İlk 3 günü para yatıyormuş. Tıkladık. Çekme miktarı onayladık. Ve tamam dedik, bakalım bakalım. Ne diyor? Pazartesi, cuma. Evet. 3-5 gün içinde paranız yatacakmış. Bakiyemiz bu. Paramızı çektik arkadaşlar. Evet. Şimdi şöyle var. Evet. Papara'dan ödeme var. Ama şey yapmışlar. Bakıma almışlar. Ben de mecbur IBAN'ımı girdim. Bugün günlerden cumartesi, şöyle. Evet. Cumartesi. Bugün para yatmayacak. Pazarda para yatmayacak. Bakalım pazartesi para hesabımıza yatacak mı? Sizce yorumlara yazınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Kwai'den paramızı çektik. Artık bu son Kwai'nin videosu arkadaşlar. Kwai'deki kazançlar düştü. Bayağı düştü. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Arkadaşlar, para şu anda yattı. Şöyle Yapı Kredi hesabımı göstereyim. 116 TL arkadaşlar, bakın. 116 TL yattı. Şimdilik benden bu kadar. İster paparayla çekin, İster papara, isterse banka hesabınızı çekebilirsiniz. 116 TL. Şuradan şöyle yapalım.
Yani hala ödemesini yapıyor arkadaşlar. Şöyle. Evet.
Benim adım
Eren Boys. Evet. Şöyle çıkalım. Şöyle tekrar girelim. Tıkladık. Evet arkadaşlar. Paramız bugün itibariyle yattı. Normalde ilk 3 gün diyor ama 3 günden derken yatırıyor. Şimdilik benden bu kadar. İki videoyu birleştireceğim Kwai'den. Kwai'den diyorum. İki videoyu edit yapacağım ve size çekeceğim. Hakkınızı helal edin. Bu son videomdu. Hastayım şu anda. Belki de öleceğim, bilemiyorum. İnşallah ben ailem izlemez bunu, videoyu da. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Kanala abone olun falan demiyorum. Abone olun, bildirim açın, beğenin ve paylaşın. Bakın. Yapı Kredi. Bakın. Paramızı aldık. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.